Evet arkadaşlar, üçüncü zürafam. Dördüncüyü de yapıyorum. Bakın. Altıncı zürafamdan geri dönüyorum arkadaşlar. Aşağı indim. Hemen zürafalarımı yapıyorum. Arayı istediğiniz kadar siz açabilirsiniz değerli arkadaşlarım. üç, dört. Evet arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. yedi tane zürafamı yaptım. bir, iki. Şimdi çiçeğimizin alt modelini yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört ve beş. Hemen geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört ve beşinciye batıyorum arkadaşlar. Bakın. Hemen ipimi attım. Bakın. Tekrar geri dönüyorum. İpi yürütüyorum arkadaşlar. Zürafamın üstüne geri dönüyorum. Hemen tekrar geri döndüm. Burada ipimi değiştireceğim arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, iğnemi ipimi taktım. Hemen alıyorum elimin altına. Bakın arkadaşlar.
Hemen düğümümü atıyorum. İpimi hemen kesiyorum. Bakın. Başlangıç ipimi de keseyim arkadaşlar. Hemen kayamın tepesinden zürafama batıyorum arkadaşlar tekrardan. bir, iki ve üç. Bu modelim çok sevilen bir modeldir arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenir ve zevkle yaparsınız. Bu modelimi çok seviyorum ve severek yapıyorum arkadaşlar. Birçok sipariş yaptım bundan. Hemen tekrar geri dönüyorum. Bakın arkadaşlar. Burayı birazcık bol bırakıyorum arkadaşlar. Çiçeğimi yapacağım üstüne. Bakın üç tane çiçek olacak şekilde bol bırakıyorum. Hemen kenarından iniyorum arkadaşlar. İpimi kesmiyorum. Hemen dibine batıyorum arkadaşlar. Arada zürafa olmasın. Bakın. Yanındaki zürafaya batıyorum. Burada da tekrar yedi tane zürafa yapıp gidiyorum. Bu arasını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bazen beş tane de koyabiliyoruz. Değişiyor. Hemen çiçeğimin yapım aşamalarına geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen ipimi taktım. İpimi, mavi ipimi elimin altına alıyorum. Bakın. Düğümümü sağlamlaştırıyorum. Kenara doğru atıyorum arkadaşlar. Bakın. Hemen mavi ipim altta kalıyor. üç tane düğüm atıyorum. bir, iki Ve üç. üç tane düğüm atıyorum arkadaşlar. Kenara alıyorum. Hemen bakın. Başa bakın. üç tane düğüm attım. Sonra baştaki düğümüme geri döndüm arkadaşlar. Baştaki düğüm zürafamın içine bir tane daha zürafa yapıyorum. Bakın. Hemen yanındakine yapıyorum arkadaşlar. Hemen tekrar yapıyorum. Kenardan tekrar artırıyorum arkadaşlar. Artırma işlemi yapıyorum. Yaprak yapıyoruz. Bakın. Çiçeğimin yapım aşamaları. Hemen başa geri dönüyorum arkadaşlar. yedi tane olana kadar artırma işlemi yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ipimi iğnenin önünden atmayı ben de daha yeni öğrendiğim için bazen eski e, yaptığım gibi de yapabiliyorum. Şimdi yaptığım gibi. Hep birlikte bazı şeyleri hep birlikte öğreniyoruz arkadaşlar. Bakın. Tekrar geri döndüm. Bakın. altıncı sıramı, altı tane olacak şimdi. Gene at, arttırdım arkadaşlar. Bakın. Bir tane daha arttırıyorum. Tekrar arttırıyorum arkadaşlar. Kenardan bir daha artırıyorum. Zürafama iki defa batıyorum kenardaki zürafalarım arkadaşlar. Son arttırma işlemini yapıyorum. Arkadaşlar kamera önünde yaptığımız kamera arkasındaki gibi olmuyor. Biraz heyecanlı oluyorum bazen. Kusura bakmayın. Hemen artırma işlemlerime devam ediyorum.
Hemen yanındaki zürafamı batıyorum tekrar. Sosyete iğnesi kullanıyorum arkadaşlar. Suni iplik de kullanıyorum. Suni ipliğimi Ayşe'nin Gizemli Oyaları sayfasından temin edebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Hemen zürafama geçtim. Arkadaşlar ip uzatırken kenarda fazla bir ip bırakmayacaksınız. Bıraktığınız zaman bu kenarda e, zürafa varmış gibi ekstradan gözüküyor ve hoş bir durum olmuyor. Bakın altı tane. Yedinciyi de yaptık arkadaşlar. Şimdi keseceğiz arkadaşlar. Hemen artık arttırma işlemi yapmıyorum. Biraz bol oldu. Bakın. Hemen yanındakine batıyorum arkadaşlar. Az önce arttırma işlemi yapıyordum. İki kere batıyordum bu düğümeme. Şimdi artık batmıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Eksiltme yapıyorum artık arkadaşlar. Tekrar yine kenarda da tek bir defa battım arkadaşlar, bakın. Tekrar başa dönüyorum. Bakın. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bakın hanımlar. Artık artırma işlemi yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi kesiyorum. Dediğim gibi kenarı da zürafayı üstüne geçtiğimiz ipi, uzattığımız ipi bol bırakmıyoruz. Kenarda zürafa varmış gibi gözükmesin. Bakın yok. Bu kenarı demek istiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son düğümümüzü de atıyoruz. Burası çok önemli arkadaşlar. Burayı böyle yaptığınız zaman şöyle çekiyorsunuz. Bakın. Tutup evet, yaprağımı yaptım. Hemen kesiyorum arkadaşlar. Şimdi buraya da buraya da bir tane başlayayım. Evet arkadaşlar, hemen şimdi krem rengi ipimi de takıyorum. Bakın arkadaşlar. Hemen ipimi iğnemin önüne alıyorum. Takılı olmayan ipimi iğnemin üstüne, takılı olanı alttan iki düğüm atarak hemen düğümümü sağlamlaştırıyorum arkadaşlar. Mavi ipimi kesmiyorum. Bakın, bu ipler altta olduğu zaman daha e, sağlam, daha güzel duruyor. Onun için kesmiyorum arkadaşlar. Hemen burada üç tane düğüm atıyorum. bir, iki ve üç. Evet arkadaşlar, tekrar aynı işlemi yapacağım. Videom uzamasın diye bunu kamera arkasında yapıp hemen geliyorum. Bakın. Evet arkadaşlar, modelimi bitirdim. Bakın. Şimdi hemen e, kenardaki yapraklarını yapıyorum. Yeşil ipimi aldım elime. Arkadaşlar burada da e, arttırma yerinden başlangıç arttırma yerinden e, iğnemizi batırıyoruz. Son arttırdığımız yerden bakın. Hemen düğümümü sağlamlaştırıyorum. Burada da öyle yine. Bakın. Arttırdığımız, son arttırdığımız yerde.
Hemen geri dönüyorum. Başlangıç ipim altta oluyor. Bakın. Bir tane pırpır yapıyorum pırpırımın tepesine. Evet, pırpırımın pırpır yaptım arkadaşlar. Pırpırımın tepesine çıktım. Küçük pırpır yaparak aşağı iniyorum arkadaşlar. Tekrar tepesine çıkıyorum. Pırpırımın bir tane daha pırpır yapıp küçük pırpır yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Aşağı iniyorum. Aşağı inerken de dümdüz inin arkadaşlar. Daha düzgün oluyor. Bir tane daha çıkıyorum. Tekrar küçük bir pırpır yaparak aşağı iniyorum arkadaşlar. Bakın. Yukarıdan aşağı indiğimde çok hafif bombili yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakın. Hemen kesiyorum. Videom uzamasın arkadaşlar. Bu yaprağımı da yapıp hemen gel. Evet arkadaşlar, yaptım. Yalnız bu pırpırımda e, burada unutarak aşağı inmiştim. Aslında aşağı inmiyoruz modelde. Bunu böyle yaptım arkadaşlar. Bunu da daha sonra düzelteceğim. <clears throat> Şimdi hemen süslemesi, kusura bakmayın, özür dilerim. Şimdi hemen e, süslemesini göstereceğim. Modelimi ters çeviriyorum. Evet arkadaşlar, düğüm atıyorum hemen buradan. Burada ortadan alıp ortadaki ortadaki zürafamdan düğüm atarak düğümümü sağlamlaştırıyorum. Daha sonra ters çeviriyorum arkadaşlar. Başlangıç ipimi kesiyorum buradan. Evet arkadaşlar. Ortadan çıkarıyorum.
Bakın. Hemen arttırma yerinden, arttırma yerinden kenarından hemen e, tek geri gidiyorum arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Hemen burada bakın. Buradakine batıyoruz arkadaşlar. Bakın. Hemen son üç tane kalan ortasından batıyorum. Bakın arkadaşlar. Hemen tekrar alıyorum bakın. Bakın arkadaşlar. Hemen tekrar kenarından batıp ters çeviriyorum arkadaşlar. Buradan bir düğüm atarak evet arkadaşlar arkadan hemen hemen düğümümü koparmadan düğümümü koparmadan aynı renk olduğu için bunun içinden hafif yürüterek hemen buradaki ortadaki zürafama düğüm atıyorum arkadaşlar. Ve tekrar ters çevirerek çeviriyorum ve devam ediyorum arkadaşlar süslemeye. Hemen son arttırma yerine batıyorum. Evet, bunu da böyle tekrar burada üç tane kalan ortasına batıyorum. Tekrar geri çıkıyorum. Tekrar yine arttırma yerinden batıyorum. Ters çeviriyorum arkadaşlar. Hemen buradan bir düğüm atıyorum.
Düğümümü sağlamlaştırarak kesiyorum arkadaşlar. Başka renk olduğu zaman bu ortadakini tabii ki ipimi koparıyorum arkadaşlar. Bakın ortadakine de mavi yapacağım. Ee, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Hemen işledim ortadakini de. Hemen ters çeviriyorum tekrardan. Bakın buradan yine ipimi elimin altına aldım. Burada ortada yeşil bir zürafam kalmıştı. Hemen düğümümü atıyorum onun içine. İpimi, iğnemi arkadan çıkarıp bakın tekrar hemen bakın üç pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Bakın üç pırpır yaptım. Hemen koparıyorum. Evet arkadaşlar, modelimin son hali böyle oldu arkadaşlar. Videolarımı beğenip beğen butonuna basmayı unutmayalım. Yapacak arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Yepyeni videolarla buluşmak dileğiyle. Görüşürüz arkadaşlar.